Muslera Galatasaray'ın kalesinde görev yapacak. Savunma Riera, Semih, Gökhan, Eboué. Orta alanda Melo, Selçuk, Hamit, Sneijder, Drogba ve Umut forveti. İki takım oyuncuları oyun alanına geliyor Galatasaray ve Real Madrid takımı ve Fatih Terim. Galatasaray mücadeleye başladı. Çabuk çıkmak istiyor Real Madrid. Ronaldo pasını verdi Di Maria. Tek top oynadı Muslera. Muslera ceza yayının üstü, tekrar Muslera kaleye doğru. Korneri gösteriyor Fransız hakem. Yine sağ kanat. Khedira ceza sahası içi Ronaldo. Real Madrid bir sıfır önde Ronaldo. Arka arkaya ısrarla sağ kanattan geldi Real Madrid ve Ronaldo. Sneijder ortayı yaptı. Coentrao. Melo. Sneijder'e dışarıya. Selçuk. Eboué. Eboué Coentrao. Eboué Coentrao. Tekrar Modric. Ronaldo. Ceza sahası dışarıya. Di Maria. Ronaldo. Muslera'dan sekiyor top. Hemen kullanıldı Hamit. Sneijder topla buluştu. Sneijder vurdu, uzandı kaleci. Diego Lopez. Tekrar yaşıyoruz pozisyonu. Sneijder'in vuruşu, Diego Lopez. Şimdi pas. Selçuk, Umut döndü. Kaleyi gördü Umut dışarıya. Topla buluştu, döndü. Dışarıya gidiyor top. Amrabat oyunda Galatasaray'da. Hamit Altıntop'un yerine. Higuain. Di Maria ceza sahası içi. Ortada Ronaldo. Dışarıya. Net bir pozisyon Galatasaray kalesinde Ronaldo. Selçuk. Sneijder. Ceza sahası içi. Drogba ortada. Sneijder Drogba'yı açtı. Eboué topun gelişine. Eboué gol! Çivi gibi çaktı. Eboué çivi gibi çaktı. Mükemmel bir gol. Eboué. Sneijder. Eboué geliyor. Kaleye bakıyor. Nefis. Mükemmel. Harika bir vuruş. doksana giden top bir bir. Eboué.
Drogba. Ceza sahası içi gol pozisyonu. İnanılmaz bir pozisyon. Kaçtı Sneijder. Ayağının içiyle bırakamadı. Sneijder. Gökhan. Gökhan'dan orta. Melo kafa. Drogba. İkinci pozisyon uzandı. Diego Lopez. Pepe tehlikeli geldi Drogba'nın üstüne. Sabri. Sağda Eboué. Sabri gitti. Bir çalım Sabri'den. Şimdi pas. Ceza sahası Sneijder at bunu, gol! Gol! Sneijder! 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 Tribünler ayakta Sneijder! Galatasaray iki bir öne geçiyor. Sneijder çok güzel bir hareket, karşı karşıya gol! Sneijder'in golü. Sabri Sneijder. Diego Lopez çıkıyor kalesinden, Sneijder atıyor golü. Galatasaray iki, Real Madrid bir. Ebu'ya pasını verdi. Amrabat. Amrabat'tan bir çalım. Drogba! Harika bir gol! Efsane bir gol! Efsane bir gol! Drogba! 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 üç oldu. Goller yağmur gibi geliyor. Yağmur yağmur. üç oldu Drogba. Galatasaray üçledi. Cimbom üçledi. Drogba'dan efsane gol. Drogba! Bu golün güzelliğine bakın. Drogba. Büyük ustadan büyük gol. Büyük gol atıyor Drogba. Süper gol. Üçüncü gol. Gol Drogba. Amrabat golü hazırlıyor ama Drogba. Ceza sahası içi Ronaldo. Çok tehlikeli bir pozisyon. Topla buluştu. Top sekti. Drogba offside. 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 Savunma önde. Offside. Sneijder. Faul. Sarı kartı Arbeloa görecek. Hakem yanına çağırdı. Sarı kart Arbeloa'ya Real Madrid'de. Sneijder topun başında. Arbeloa kırmızı kart gördü. Hakemle diyaloğuna devam etti. Hakem ne yaptığını gösteriyor. Bu hareket.
Amrabat. Kaleye vurdu Amrabat. Dördüncü gol arayışı. Benzema'ya pas. Semih. Hemen arkasında Ronaldo var. Tekrar Benzema. Ronaldo. Galatasaray üç, Real Madrid iki. Fatih Terim, Jose Mourinho.